Ekranların sevilen yarışması MasterChef Türkiye yeni bölümleriyle izleyicisiyle buluşuyor. Danilo Zanna, Somer Sivrioğlu ve Mehmet Yalçınkaya'nın jürisi olduğu bu programda yarışmacılar da izleyicilerin merak konusu oluyor. Peki MasterChef Muratcan elendi mi? MasterChef Muratcan kimdir? Kaç yaşında ereli? Instagram hesabı var mı? Ancak videomuza geçmeden önce Fikir Ver adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. MasterChef Türkiye 2024-2025 sezonunda finalde Onur ve Kerem karşı karşıya gelmişti. Gecenin sonunda şampiyonluk kupasını kaldıran isim Onur olmuş ve MasterChef tarihine adını yazdırmıştı. İstanbul'da bulunan bir 5 yıldızlı otelde su şefi olarak çalışan Muratcan Akpınar profesyonel bir aşçıdır. Akpınar, otel mutfağının yönetiminden yemeklerin hazırlanmasına, tarif geliştirmeden ekip koordinasyonuna kadar birçok görevi üstlenmektedir. Bu önemli pozisyon hem mutfakta pratik becerileri hem de yönetimsel yetenekleri gerektirir.